2007 yılından bu yana binlerce aileyi hayalleriyle buluşturan Avrocity, şehrin en elit yaşam sitesi AVROCITY Prestige'i sizlere sunuyor. 7 bloktan oluşan AVROCITY Prestige, konforlu bir yaşam için özel olarak tasarlanan 2+1'den 4+1'e kadar daire seçenekleri, kaliteli malzemeden yapılan ferah iç mekanları, teknolojik altyapısı ve yeni nesil çözümleri, 7/24 güvenlik kontrollü giriş ve plaka tanıma sistemleri, her daireye özel kapalı otopark ve misafirleriniz için açık otopark alanı. 14.000 metrekare peyzaj alanı içerisinde süs havuzları, yürüyüş ve koşu parkurları, yeşille bütünleşen kamelyalar, açık hava spor aktivite alanları, çocuk oyun bölümleri, kapalı yüzme havuzu, fitness ve saunası, özel organizasyonlarınız için parti alanları, her ihtiyaç ve lüksünüze cevap verecek AVROCITY Prestige Çarşı, ünlü markaların mağazaları, gurme restoran ve kafeleri, proje içerisinde yapımı planlanan AVM ve Avro Tower, seçkin komşularla rezidans hayatı ve tüm imkanların size sunulduğu Avrocity'nin en özel yaşantısı. AVROCITY Prestige, şehrin prestiji. Yeni ve eşsiz bir yaşam için sizleri bekliyor.